Arkadaşlar hepinize yeniden merhabalar. Çarpanlar ve katlar ünitemizin 3. videosuyla birlikteyiz. Bundan önceki çalışmalarımızda hatırladığınız üzere bir sayının çarpanları yani bölenlerini öğrenmiştik. Asal sayı kavramını öğrenmiştik. Bölünebilme kurallarından hatırlarsanız en büyük ortak bölen EBOB'u, en küçük ortak kat olan EKOK'u öğrenmiştik. Ve son olarak aralarında asal sayı kavramını öğreneceğiz. Ve bütün konuyu özetleyici birçok örnek çözdükten sonra bu ünitemizi birlikte tamamlamaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Aralarında asal sayı nedir? Arkadaşlar aralarında asal sayı bir sayısının dışında başka herhangi bir ortak böleni olmayan iki sayıya, bakın bir sayı demiyorum, iki tane sayının tek ortak böleni 1 olacak. Başka hiçbir ortak böleni olmayacak. İşte biz böyle sayılara aralarında asal sayı diyoruz. Aralarında asal sayıların kendisi asal sayı olmak zorunda değil. Yani önemli olan bu ikisinin ortak bir tane böleninin olması ve bunun da 1 olması. O zaman hemen örneğimizi inceleyelim. 15 ve 28 sayısı aralarında asaldır. Neden? 15'in bölenlerini burada görüyorsunuz. Aynı şekilde 28'in bölenlerini burada görüyorsunuz. İkisi içerisinde tek ortak böleni, bu iki sayının tek ortak böleni nedir arkadaşlar? 1'dir. Bu nedenle birden başka ortak böleni olmayan 15 ve 28 sayıları aralarında asaldır diyebiliriz. Başka bir örnek, şuna dikkat edelim. Ona geçmeden önce şunu da belirtelim isterseniz. 15 ve 28 sayısı normalde kendileri asal sayı değildir. Yani aralarında asal kavramında illaki sayılarımız asal olacak diye bir şey yok. 15 ve 28 kendisi asal olmadığı halde bu iki sayının tek ortak böleni 1 olduğu için bu sayılar aralarında asaldır. Şimdi 12 ve 26 sayısına bakalım. Bu iki sayı aralarında asal değildir. Neden arkadaşlar? Aralarında asal kavramı neydi? İki sayının tek ortak böleni olacaktı. O da 1 olacaktı. Fakat 12 ve 26 sayısının ortak bölenlerinden bir tanesi de 2'dir. Demek ki birden başka ortak böleni olduğunda biz bunu aralarında asal olarak kabul etmiyoruz. Ardışık iki doğal sayı aralarında asaldır arkadaşlar. Aynı zamanda ardışık tek doğal sayılar da aralarında asaldır. Örnek vermek gerekirse 16 ve 17 sayısının tek ortak böleni 1'dir. Bu nedenle aralarında asaldır. Aynı şekilde ardışık tek sayılar olan 25 ve 27 sayısının da tek ortak böleni nedir? 1'dir. Bu nedenle bu ikisi de aralarında asaldır. Başka bir örnek vermek gerekirse bu kısmı örnek olarak mesela 77 ve 79 sayısı, bunlar da tek sayılar ve bu iki sayının da tek ortak böleni 1'dir. Bu nedenle bu iki sayımız da aralarında asaldır diyoruz. Fakat ardışık çift sayılar aralarında asal değildir. Örnek verelim 14 ve 16 sayısı.
Aralarında asal kavramı neydi? Tek ortak bölenleri 1 olacaktı. Fakat 14 ve 16 sayısının ikisi de 2'ye bölünebildiği için bu iki sayımız aralarında asal değildir. Doğal olarak ardışık çift sayılar aralarında asal olamaz. Bu imkansızdır diyerek konuyu devam ettirelim. Son örneğimize de birlikte bakmaya çalışalım. Buradaki ifadeye dikkat edin. 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır. Normalde hatırlarsanız daha önceden 1'in asal sayı olmadığını söylemiştik. Bakın bir asal değildir. Fakat aralarında asal kavramını kullandığımızda 1 de devreye girer. Bir aralarında asal kavramında kullanılabilen bir sayıdır ve 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır. Bakın 1 ile 12'nin tek ortak böleni nedir? 1'dir. Başka bir örnek vereyim. 1 ile 100 sayısını düşünün. İkisini birden bölen tek ortak sayı nedir? 1'dir. Demek ki 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır diyoruz arkadaşlar. Şimdi şu noktaya dikkat edelim arkadaşlar. Burada bize ne belirtilmiş? Aralarında asal iki sayının EBOB'u 1'dir. Yani ikisini birden bölen en büyük sayı 1'dir diyor. Çünkü zaten birden başka böleni yoktur. Mesela 21 ve 16 sayısını düşünelim. İkisini birden bölen en büyük sayı nedir? 1'dir. Çünkü birden başka bir ortak böleni yoktur. Diğer özelliğimiz ise aralarında asal iki sayının ekoku bu iki sayının çarpımına eşittir. Çünkü bu iki sayının herhangi bir ortak böleni olmadığı için bu ikisini çarptığımızda doğal olarak ekokuna, ikisinin ortak katına ulaşmış olabiliriz. Yani bunları tek tek yazıp katlarını yazıp ortak katına ulaşmaya gerek yok. Eğer iki sayı aralarında asalsa direkt bu iki sayıyı çarparak ekokuna ulaşabiliriz diyoruz. Peki bize bir örnek verilmiş. Bunu da bizim yapmamız istenmiş. Bakıyoruz birlikte. X artı 1 sayısı ile y eksi 2 sayısı aralarında asaldır. Aralarında asal ne demek? Bu iki sayının birden başka ortak böleni yoktur. Bakın x artı 1'i y eksi 2'ye bölmüş ve sonucu 56 bölü 63 bulmuş. Şimdi bu iki sayı aralarında asal olduğuna göre 56 ile 63 sayılarına bakıyoruz. Aralarında asal iki sayı mıdır? Hayır değildir. İkisi de 7'ye bölünebiliyor. Bu nedenle bu iki ifadeyi sadeleştirmemiz gerekiyor ki sayılarımız aralarında asal olmuş olsun. Tekrar yazıyorum buraya. X artı 1 bölü y eksi 2. 56'yı 7'ye böldüğünüzde 8 bulursunuz. 63'ü 7'ye böldüğünüzde 9 bulursunuz. Evet, 8 ile 9 gerçekten aralarında asal sayılar olmuş oluyor. Yani bu şekilde bir ifade verildiğinde kesinlikle sayı sadeleşebiliyorsa en sade haline getirmek zorundasınız. Bunu sakın unutmayın. Şimdi biz burada x artı 1 8 olduğu için x sayısına 7, y eksi 2 9 olduğu için y sayısına da 11 rahatlıkla verebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde x ve y sayılarını bulmuş oluyoruz.
Aralarında asal kavramı ile ilgili şu örneği yaptıktan sonra bütün ünitemizi özetleyici örneklere geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şu örneğimize bakalım. Yukarıda verilen sayı çiftlerinden hangileri aralarında asaldır bunu belirlemeye çalışacağız. İsterseniz şuradan başlayalım arkadaşlar. 18 ve 27 sayısının ortak bölenlerine bakalım. Aralarında asal kavramında şartımız neydi? Tek ortak bölenleri 1 olmak zorundaydı arkadaşlar. 18 ve 27 sayısı ikisi de 3'e bölünebiliyor. İkisi de 9'a bölünebiliyor. Ortak birden başka bölenleri olduğu için bu iki sayımız aralarında asal değildir arkadaşlar. 1 ile 8 sayısının tek ortak böleni 1'dir. Bu nedenle bu iki ifade aralarında asaldır. 4 ile 15 sayısına baktığımızda ikisinin de gerçekten tek ortak böleni 1 olduğu için bu sayılarımız da aralarında asaldır diyoruz. Mesela 4'ün bölenlerini yazalım. 1, 2 ve 4'tür. 15'in bölenlerini yazalım. 1, 3, 5 ve 15'tir. Gördüğünüz gibi birden başka herhangi bir ortak bölenleri yoktur. Bu nedenle bu iki ifade de aralarında asal olmuş oluyor. Şimdi gelelim ünitemizi genel olarak özetleyici örneklere. Bakıyoruz buraya arkadaşlar. Hem 24'e hem de 36'ya tam bölünebilen 3 basamaklı en küçük sayı kaçtır? Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Demek ki öyle bir sayı alacağız ki bu sayımız hem 24'ün hem de 36'nın katı olması gerekiyor ki bu ikisine bölünebilsin. Bu da bize neyi hatırlatıyor? Ekokunu hatırlatıyor. Önce ekokunu bulacağız. Daha sonra 3 basamaklı dediği için 3 basamaklı olmaya uygun bir hale getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen ikili çarpan algoritmamızı burada kullanmak istiyorum. Bakıyoruz, şuraya yazalım 24. Buraya 36'yı yazalım ve algoritmamızı yapalım. Her ikisi de 2'ye bölünüyor. 12'ye 18 olmuş oldu. Tekrar 2'ye böldüğümüzde 6'ya 9 oldu. Tekrar 2'ye böldüğümüzde burası 3 oldu. Burası 2'ye bölünemediği için 9 olarak indi. Bu sefer 3'e böldüğümüzde burası 1, burası 3 olmuş oldu. Tekrar 3'e böldüğümüzde 1 oldu ve algoritmayı tamamladık. Ekok'ta ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu sayıların tamamını kullanıyorduk. Hemen yazalım isterseniz. Hatta şu şekilde de belirtirsek güzel olur. Ekok 24, 36 diyelim ve şurada yazalım. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'dir. Çünkü 3 tane 2 olduğu için. Bu ifademizde 8 çarpı 9'dan 72 olmuş oluyor arkadaşlar. Fakat bizim sayımız 3 basamaklı olması gerektiği için 72 en küçük ortak katıdır. Ve 3 basamaklı olabilmesi için 72'nin katlarından devam ediyoruz. İkinci katımız ne? 144. 144 de tam bizim istediğimiz gibi 3 basamaklı en küçük kat olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer örneğimizle devam edelim. Bir otele gelen 21 Alman, 35 İngiliz turist her odada aynı milletten ve eşit sayıda turist olmak üzere odalarda kalacaklarmış. En az kaç oda gereklidir? Arkadaşlar, Turistler hem aynı milletten olarak odada kalacaklar hem de eşit sayıda olacakmış odalar. Biz az sayıda oda olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu nedenle ne yapmamız gerekiyor? İkisini de ortak bir şekilde bölmemiz gerekiyor. Ortak bölenlerin en büyüğü, yani en büyük ortak bölen EBOB'a ihtiyacımız var diyebiliriz arkadaşlar. O zaman yazalım buraya. 21 ile 35'in EBOB'unu birlikte bulmaya çalışalım. Arkadaşlar hem 21'i hem de 35'i bölen en büyük sayımız 7'dir. O zaman hemen Almanlardan başlayalım arkadaşlar. Almanlarımız kaç taneydi? 21 tane. 21'i 7'ye böldüğümüzde Almanlar için 3 odaya ihtiyacımız var. İngilizlere geldiğimizde İngilizlerin sayısı kaçtı arkadaşlar? 35'ti. 35 İngiliz'i odalara 7'şerli olarak koyduğumuzda 5 odada İngilizler için gerekli olmuş oluyor ve bu iki ifadeyi topladığımızda toplam 8 odaya ihtiyacımız var diyoruz arkadaşlar ve bu şekilde soruyu tamamlıyoruz. Bir diğer örneğimizde bir eve 6 günde bir sucu, 8 günde bir sütçü geliyormuş. Sucu ve sütçü bu eve aynı gün geldikten sonra ilk defa tekrar aynı gün geldiklerinde baştan itibaren sucu kaç defa gelmiş olur? Arkadaşlar klasik bir ekok sorusu diyebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi sucumuz 6 günde bir geliyor. Sütçümüz ise kaç günde bir geliyor arkadaşlar? 8 günde bir geliyor. Bu iki sayının ekokuna ihtiyacımız var. Yazalım hemen buraya. Ekok 6 ile 8 kaçmış? Arkadaşlar 6 ile 8'in en küçük ortak katı 24'tür. Demek ki her 24 günde bir ikisi birlikte geliyordur diyebiliriz. Peki bir kere zaten başlangıçta gelmişlerdi. Aynı anda ilk defa geldikten sonra dedikleri için biz bu bir taneyi kenara yazıyoruz. Daha sonra bu 24 gün içerisinde acaba sucunun kaç gün geldiğine ihtiyacımız var. Sucu kaç günde bir geliyor? 6 günde. 24'ü 6'ya böldüğümüzde 24 gün içerisinde sucu 4 defa gelmiş olur. Fakat daha önceden ilk birlikte geldikleri bir taneyi de eklediğimizde sucu toplamda 5 defa gelmiş olur diyebiliriz arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. X ve Y aralarında asal sayılardır ve EBOB XY ile EKOK XY'nin toplamı 61'miş. X artı Y en az kaçtır diyor. Arkadaşlar aralarında asal sayılarla ilgili bir özellik söylemiştik. Aralarında asal sayıların tek ortak böleni 1 olduğu için doğal olarak EBOB'ları 1 olur diyebiliriz. Ekoklarının kaç olduğunu bilmiyoruz. Şuna dikkat edelim. Şimdi buraya 1 dersek, buraya da örnek veriyoruz. Ekoklarına ne diyelim? A sayısı diyelim. 1 ile A'yı toplayınca 61 olduğuna göre A sayımız buradan 60 olmak zorundadır diyoruz. Peki ekok x, y dediğimiz nedir? X ile y'nin çarpımıdır. Yani x çarpı y'nin ne olmasına ihtiyacımız var arkadaşlar? 60 olmasına ihtiyacımız var. Çarptığımızda 60 olan ve en küçük katları 60 olan iki sayı bulmamız gerekiyor. Mesela 16 toplamları 16 olabilmesi için birisine 10 veririz, diğerine 6 veririz.
Fakat 10 ile 6'nın en küçük ortak katı 30'dur arkadaşlar. Bu nedenle bu ifade bizim için uygun değildir. 17'de şöyle düşünsek, sayılarımızdan birine 12, diğerine 5 desek 12 çarpı 5'ten 60 oluyor. Gerçekten 12 ve 5'in en küçük ortak katı da 60 olduğu için toplamın alabileceği en küçük değer B seçeneği yani Bursa'dır diyebiliyoruz arkadaşlar. Ve son örneğimizle devam edelim buradaki. Şimdi arkadaşlar burada iki ifade verilmiş ve bu sayıların ekokunun EBOB'una oranı sorulmuş bize. Biz daha önce size bununla ilgili bir örnek çözdüğümüzde şunu belirtmiştik. Bu şekilde verilen ifadelerin ekoklarını aradığımızda, yani her ikisinin de katı olan ifadeleri aradığımızda ortak olanlardan büyük olanı alacaktık. Bakın 2 üzeri 3, 2 üzeri 4 hangisini alacağız arkadaşlar? 2 üzeri 4'ü alacağız. 3 üzeri 2, 3 üzeri 2 zaten aynı olduğu için 3 üzeri 2'yi olduğu gibi alabiliriz. Bu tarafta 5 var, bu tarafta 5 yok. Ortak kat söz konusu olduğunda 5'i de mutlaka almak zorundayız. Çünkü her ikisinin de katını arıyoruz. 7 üzeri 2, 7 üzeri 1. 7 üzeri 2'yi aldığınızda zaten tamamını almış olacağınız için 7 üzeri 2'yi kabul ettik. Şimdi bize EBOB lazım arkadaşlar. EBOB'da ne vardı? Her ikisini de birden bölen ortak sayılar. Burada da neye dikkat ediyorduk? Bu sefer bu iki ifadenin içerisinde küçük olanları almaya çalışıyorduk. Çünkü her ikisini de bölen sayıları aradığımız için. İsterseniz hemen şuradan daha net bir şekilde izah edeyim size. 2 üzeri 4 sayısı 16'dır. 2 üzeri 3 sayısı 8'dir. Bu ikisinin en büyük böleni kaçtır arkadaşlar? 8'dir. Bu nedenle neyi alıyoruz? 2 üzeri 3'ü alıyoruz. Aynı şekilde burada her ikisi de 3 üzeri 2, yani her ikisi de 9 olduğuna göre en büyük ortak böleni burada 9 olmuş oluyor. Buraya geldiğimizde 5 burada var, burada yok. Ortak aradığımız için arkadaşlar bölen ortak sayılar aradığımız için bu sefer 5'i alamıyoruz. 7 üzeri 2, 7 üzeri 1 ortak olan nedir? 7'dir. Bu nedenle 7'yi burada almış oluyoruz. Kısacası ekok denildiğinde ortak olanlardan büyük olanları alıyoruz. Aynı zamanda ikisinde ortak olmayanları da mutlaka sona ekliyoruz. EBOB söz konusu olduğunda ise ikisi içerisinde ortak olan küçükleri alarak işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi burada gerekli işlemleri yapalım. 2 üzeri 4 ifademiz neydi arkadaşlar? 16 idi. Hemen yazalım isterseniz. 16 çarpı 3 üzeri 2 9, 5 ve 7'nin karesi 49'dur. Bütün bunları yazdıktan sonra alt kısmımızda yazalım. 2 üzeri 3 ifademiz 8'dir. Yanında 9, yanında 7 var. Gerekli sadeleştirmeleri hemen yapıyoruz. 16'yı 8'e böldük 2. 9'u 9'a böldük 1. Gördüğünüz gibi 49'u da 7'ye böldüğümüzde 7 olur. Kalan ifadelerimize dikkat edelim. 2 çarpı 5 çarpı 7. Hadi bunları çarpalım. 2 kere 5 10. 10 çarpı 7 70 şeklinde bulmuş olduk. Bununla ilgili daha önce bir örnek çözdük. Eğer iyi anlamadıysanız o örneğe tekrar dönebilirsiniz arkadaşlar. Çalışmalarımızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Diğer ünitemiz olan üslü ifadelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.